Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere şahane bir model çıkarttım. Renkli tülbentim var. Şöyle 4 renkten oluşacak. Yine aynı şekilde. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. İplerimin numarasını söyleyerek başlayalım. Altın Başak 347 sarı ipim. Altın Başak 25 numara. Şöyle tülbentimin içinde geçiyor renkler. Ekranda da göreceksiniz zaten. Tülbentim açık şekilde paylaşmıştım. 696 Altın Başak. Diğeri de Altın Başak 4 numara yeşil ipim. Biraz koyu bir yeşil. Tülbentimin yaprakları yeşil olduğu için ben de kenar tığlama kısmında yeşil ipimle yaptım. Şöyle iki zincirle de tığladım. Bakın şu şekilde hiçbir deliklenme olmadı. Görüyorsunuz zaten. Oya Dünyası 74 tığlama videosu olarak yazarsanız çıkıyor arkadaşlar tığlama. Şu şekilde hemen sizlerle paylaşalım alt kısmını. Sesimden dolayı gerçekten kusura bakmayın. Rahatsızım arkadaşlar birkaç gündür. Şöyle şu şekilde başlayalım. Herhangi bir tığ battısına sabitliyoruz. İki zincir çekiyorsunuz. Sonra tığınızı bir kere dolayıp bir sonraki tığ battınıza girip 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum. Bir kere tığıma doladım. Tekrar bir sonraki yuvaya 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Tepe kısmına battım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına battım. Ara kısmında toplamda 7 tane çimen olacak. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yapacağım. Şöyle 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya battım. Şimdi arkadaşlar yavaş anlatacağım. Umarım anlatabilirim. Şu şekilde yaptıktan sonra küçük minik bir örümcek yaptım. Bir kere tığıma doladım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumuzun şöyle şu kısmına batıyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Bir sonraki yere 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Aynı yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3. Şöyle 1, 2, 3 yine aynı yuvaya battım bakın. 4 tane oldu. Bir tane de yanına yapıyorum. 1, 2, 3, 5 tane trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim, tersine çevirdim. Çektikten sonra baştaki trabzanımın içine batıyorum. Tekrar düz kısmına çevirdim. Şu şekilde 1 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 2 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 4 kere de çıkarttım arkadaşlar. Toplamda 5 tane trabzan olacak. 3 tane tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 4 5 kere de çıkarttım. Son yaptığımız trabzanımın içine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. Şu şekilde 1 2 3 4 5 şöyle 6 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine girdim. Burada ister 15 ister arkadaşlar 13 zincir çekin. Ben 15 zincir çekmiştim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 12 13 14 15 zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde battım. 1 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 4 kere de çıkarttım. 3 kere tığıma doluyorum. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 4 5 kere de çıkarttım arkadaşlar. Bakın şöyle son yaptığımız trabzanımıza 5 zincir çekiyoruz tepe kısmına. Burayı 6 tane sık iğne ile dolduruyoruz. 1 2 şöyle 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine girdim. Girdikten sonra son yaptığımız trabzanımın içinden şöyle geçirdim ipimi. Burada küçük aynı bu büyüklükte örümcek yapıyorum bakın. Yaptıktan sonra bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumun şuraya batıyorum. 1 2 3 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. Tepe kısmına girdim. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 3 4 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3.
2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu şekilde batıyorum. Ve ipimi kopartıyorum arkadaşlar bu kısımda. Şöyle bakın, alt kısmı bu şekilde oluyor. 7 tane çimen yaptım. Şu şekilde modelimi kurdum. Şimdi arkadaşlar üst kısmını yapacağım. Şu yapmadığım renkten yapacağım ben. Normalde sayıları daha önce ayarlamıştım. Gerçekten renkli tülbentlerinize çok yakışan bir model oldu. İsterseniz fıstıklı modelini de yapabilirsiniz. Benim gördüğümde fıstıklı modeli vardı arkadaşlar ama ben şöyle kolay bir model olsun istedim. Yapacağımı zaten göreceksiniz şimdi. Bu 15 zincir çektiğim kısmın içine şöyle giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın şu şekilde bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 3 zincir 4 trabzan, 3 zincir çekiyorum. Yuvamın içine girdim tekrardan. Şimdi bu kısımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14, 15, 16, 17. Şöyle bakın. 18 tane zincir çektim. Hemen başlangıçtaki araya batıyorum. Tabi sık olacak. Biraz geniş tuttum herhalde arkadaşlar ben zincirlerimi. Videoda anlatırken biraz gevşek olabiliyor. 2 zincir çekiyorum. Hemen yuvamın içine girdim. 1, 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, 6, 7 tane pırpır yaptım. Şimdi tam orta kısımdaki 2 2 trabzanlarımızı ayıracağız. Tam orta kısımda bir tane sık iğne yapıyorum bakın. Zincirim de içinde şöyle geçirerek bir tane sık iğne yaptım. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5, 6. Hemen bu yaptığım sık iğnemin içine batıyorum. Şu şekilde battım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen buraya batıyorum. 1, 2 zincir çektim. Şimdi diğer zincirimizi devam ediyorum. 2 zincir çekip devam edeceğim. Şöyle 2, 3, Şöyle 4, 5, 6, şöyle 7 tane pırpır yaptım. Tekrar yuvamızın içini tekrar battım. Ayrık olmasın diye bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Şöyle bakın. Eşit olmayabilir gözünüzde ama elinizle ayarlamasını yapın. Ondan sonra ütüleyin arkadaşlar. Şimdi iplerimi yakıp da hemen geliyorum ben. Ve arkadaşlar bakın ütüledim. Şöyle hafifçe de iplerimi yaktım. Diğer renklere kamera arkası yapmıştım. Şu şekilde diğerini de görebilirsiniz zaten. Şöyle çok kolay, çok basit ve çok çabuk da bitebilen bir model bence. Renkli tülbentlerinize çok rahat yapabilirsiniz bu modeli. Benim çok hoşuma gitti. Böyle değişik modeller olunca insanın yapası geliyor açıkçası çiçekli modeller. İsterseniz orta kısmı fıstık da yapabilirsiniz. Benim gördüğümde fıstıktı. Ben bu şekilde değerlendirdim. Umarım beğenirsiniz. Beğen ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Instagram adresinden modellerin resimlerine de ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.